Şöyle yol verelim. i30 galiba bu ya. Bu i30'lar güzel gidiyor ha. Seviyorum onları. Gayet güzel kaçıyorlar. Bu da dizelmiş. Sana ya, adam gidiyor vallahi. Ama işte bu bizi yer. Bununla çok fazla dalaşamayız. Arkadaşlar hepinize selamlar. Biraz sesim kısık. Kusura bakmayın. Bugün de bir çekim yaptım. O çekimden geldim. Biraz sesim de yoruldu. Bir nezle durumu da var. Ondan dolayı böyle birazcık kısık gibi çıkıyor. Şu cam tavanı kapatalım. Bu araç çekimlerinde, Passat'la ilgili çekimlerde ya GoPro'yu henüz almadım. Onunla gerçekten alacak vaktim de olmadı ilgilenecek. Şimdilik bu şekilde idare ediyoruz ama ilerleyen günlerde düşünüyorum. Bir çekim yapmak istedik. Uzun zamandır Passat'la bir sürüş yapmıyoruz. Sizlerle sohbet etmiyoruz. Bu sohbetleri de çok istediğinizi biliyorum. Sürekli yorumlarda yazıyorsunuz. Ayrıca Instagram'dan da sürekli arkadaşlar yazıyorlar işte abi hani Passat'ta ne zaman sürüş gelecek vesaire diye. Şu an dedim bir sürüş videosu hazırlayayım sizlere. Biliyorsunuz ki Sakarya'da veya İzmit'te değilim artık. Yani ailem bu taraflarda ama artık ben Gemlik tarafındayım. Biliyorsunuz bir iş değişikliği gerçekleştirdim. Instagram'dan takip eden arkadaşlar vardır. Onlar biliyorlar. Hayırlısıyla TOGG'a geçtik. Artık TOGG'da çalışıyorum. Lojistik tarafındayım. Sadece şu an için yani bunları söyleyebilirim. Çünkü çok fazla detay vesaire verme gibi bir durumumuz yok çalışma yerimizle ilgili. Ama gayet güzel gidiyor. Alışıyorum şu an, yani bir hafta kadar falan oldu. Bir iki hafta oldu başlayalı. Alıştım diyebilirim yani. Allah, sen nasıl geliyorsun öyle ya? Hyundai'cim. Aklımızı alacak ya. Dur öne geçsin de öyle şey yapalım. Şimdi böyle olunca siz göremiyorsunuz.
Şöyle yol verelim. i30 galiba bu ya. Bu i30'lar güzel gidiyor ya. Seviyorum bunları. Gayet güzel kaçıyorlar. Bu da dizelmiş. Sana ya, adam gidiyor vallahi. Bu da mecbur fren yapacağız. Verdi mi yol verdi. Arkadaş otobüs otobüs otobüs. Ya şu hatchback arabalarını seviyorum ya. Şey olayı güzel ya, araç hafif. Anladın mı? Şehir içinde zaten atikler. Bir de böyle şey yer olunca akıyorlar yani. Otobanda falan da güzel gidiyorlar. Da yol yok ki biz gidemiyoruz. Bak adamın önü yine dolu yani. Bir yere basamıyoruz maalesef. Öyle işte başladık işe bakalım. Gayet güzel devam ediyor. Alışma süreci tabii birazcık yorgunluk oluyor arkadaşlar. Sosyal medya tarafına da bu yorgunluktan dolayı bazen aksatabiliyorum. Kusura bakmayın. Ama bir alışma dönemi bitsin. Ondan sonra devam edecek, her şey tıkırında olacak. İnşallah. Bakacağız. Ya sen önün doluyken basıyorum. Ben de boş zannediyorum önü. Basıyorum hani onunla beraber ama hiç önü falan boş değil ki adamın. Hani Bursa'da belki çekimler yapabilirim bu arada. Belli değil tam şu an için yani. Ama genelde belki hani bu taraflara böyle hafta sonları ailemin yanına geldiğim zamanlar İzmit'te, Sakarya'da çekimlere devam edebilirim. O şekilde daha güzel olur diye düşünüyorum.
Bir i30 vakasını da geride bıraktık. Ha. Ama işte bu bizi yer. Bununla çok fazla dalaşamayız. Sonuçta Z4. Ama biz artık buradan çıkıyoruz. i30'a güle güle diyoruz. Teşekkür ederiz. Biraz tempolu getirdi bizi buraya. Güzel. Ortalama hızımız çok fazla değil çünkü benzin istasyonunda biliyorsunuz birazcık durdum. Orada çekim ayarlarken motoru da kapatmamıştım. Şu anda 102 ortalamamız var. Sapanca'ya da geldik. Sohbet edemedik ya. Vallahi sohbet edemedik. Şu cam tavanı açayım biraz. Havalar bu aralar böyle bir garip gidiyor. Böyle bir yağışlı bir şey. Güneş. Oh bak çok güzel hava geldi şu an. Şimdi arkadaşlar böyle bir gazlama vesaire yaptıktan sonra kesinlikle start stop'u kapatmayın. Ya kapatın yani, açık kalmasın, aracın motorunu durdurmasın. Bu şekilde kalsın. Çünkü bakalım yağ sıcaklığımıza bakın. 105-106 derecelere gelmiş. Onun için Aracın birazcık kendi kendini soğutması gerekiyor. Gemlik'te, Bursa'da olan arkadaşlar var. Yazıyorlar. Şu anda arkadaşlar evi oturtma, düzeni kurma aşamasındayım. Hiç sağa sola böyle sırf evde eksik bir şeyler var mı? Onları listesine yapıp onları almakla, hani onlarla biraz geçiyor. Ondan sonra birazcık şu düzeni oturttuktan sonra hani görüşmek isteyen arkadaşlar var. Yani görüşebiliriz tabii ki, neden olmasın onlarla da. Ama şu an için öyle bir fırsatım olmuyor açıkçası. İşte kırmızı ışıkta da geçen arkadaşlar oluyor böyle. Öyle atıldık bir maceraya bakalım. Şimdilik umarım hakkımızda hayırlısı olur. Böyle de bir video çekmek istedim. Keyifli oldu. Birazcık böyle gazlama videosu gibi de oldu açıkçası. Bu videoları seviyorsunuz sizler. Abi işte bu tarz videoları daha çok at diye. Ama böyle denk gelmesi lazım arkadaşlar. Hızlı şoförlere denk gelmemiz lazım ki onlarla beraber böyle gidiyor biliyor muyuz, gidemiyor muyuz bakalım. Tabii yanımızdaki araç bizim klasmanımızdaki bir araç değildi oradaki. Ama o da hızlı bir motor. i30'lar gerçekten kötü gitmiyor. Gayet güzel yürüyen otomobiller. Sapsarı olmuş arabası. Kırkpınar'a da geldik. Şunu da şeyden bir çıkaralım. Este kalmış ya. Şunu da kapatacağım. Unuttum ben. Size ses olur mu olmaz mı diye. Kusura bakmayın ses olduysa. Evet, Kırkpınar'a geldik arkadaşlar. Buraya kadar beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Çok fazla bir şey <laughs> konuşamadık ama dediğim gibi bir sonraki videolarda tabii ki daha fazla konuşma imkanımız olur. Hepinizi seviyorum. Kanala abone olmayı da unutmazsanız çok sevinirim. Gerçekten hani abone sayısı böyle çok ağır ağır ilerliyor bu aralar. İnsanın da morali bozulmuyor değil açıkçası. Abone olursanız, videoyu beğenirseniz memnun olurum. Şimdiden teşekkür ederim herkese. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere o zaman. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar yakıtı göstermedim. Şimdi durdum, hemen onu göstereyim dedim. Bir 29 kilometre kadar yolu yapmışız. 80 kilometre ortalama diyor ama dediğim gibi ya bu Shell istasyonunda durduğumdan kaynaklı biraz o. 7.2'de bir yakıt ortalamamız var şu anda. Durdurmaz hemen çekmek istedim düşmeden tam doğru sayıyı vermek için sizlere. İyi değer, sürekli gazladığımızı düşünürsek, sürekli böyle 150'lere inip 200'lere tekrar çıkmak için gazladığımızı düşünürsek gayet güzel bir değer oluyor. O zaman görüşürüz.